Peki o neyle olacak kıymetli kardeşlerim? Ben Kur'an'la yürüyeceğim demekle olacak. İman ile çıktığınız yolda söyleyeceğiniz ilk cümle bana kitabımı getirin. Bana kitabımı getirin. Bana Rabbimin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam üzerinden vahyederek ulaştırdığı Kur'an'ı getirin. 6236 ayet bana ne söylüyorsa ben onun izinde yürüyeceğim. Yol bu. Bu düsturla yola çıkmamız lazım. İşte kıymetli kardeşlerim, yola yakışmak, yani yolda yürürken evet ben bu yolu Kur'an'a göre yürüyeceğim demek, yani yola yakışmak ahlakın ta kendisidir. Yola yakışmanın adıdır aslında ahlak. Eğer en böyle net bir tanım isterseniz. Zira ahlaksız bir iman sinede yüktür. Açacağım bunu inşallah size ama bir kutsi hadisin sizin önüne götürüp o kutsi hadis üzerinden biraz bunu açmak istiyorum. Ahlaksız bir iman sinede yüktür. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize aktarıyor. Kutsi bir hadis. Malum kutsi hadis ne demek? Allah'ın lafzı ama Kur'an'a geçmeyen, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bize aktardığıyla, ilham ona edilmiş haliyle bize aktardığı hadis demektir. Daha basit bir ifadeyle söylüyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, mahşerde hesap günü bir şehidin hesabı ya da ilk şehidin hesabı görülecek. Şehit getirilecek. Allah soracak o şehide, diyecek ki biz şehit biliyoruz. Yani burada biz derken hani kimseye kastederek konuşmuyorum. Ama insanlık şehit olarak biliyor yaşadığı coğrafya itibariyle. O da kendini şehit olarak biliyor. Allah diyecek ki ne yaptın kulum? Ya Rabbi senin için canımı feda ettim. Senin yolunda kendimi feda ettim. Şehit olarak geldim huzuruna. Rabbimiz diyecek ki yalan söyledi. Ey kulum, sen benim için değil, ne kadar cesur desinler diye şehit oldun. Yani senin tabirinle eğer söyleyecek olursak Allah böyle buyurmuyor. Sen sadece cesur nasıl görülür, cesur nasıl olunur bunu anlatmak, aleme göstermek için çıktın yola, savaştın neyse artık ve öylelikle hayatını kaybettin. Ve diyor ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, onun tutulacak artık kolundan, perçeminden neyse yüzüstü cehenneme sürüklenecek.
Subhanallah. Sizi sarsıyor mu bilmiyorum yani. Sarsacak bir cümle bu. Alim gelecek. Allah ona da soracak. Ne yaptın kulum? Ya Rabbi senin rızan için ilim tahsil ettim. Kur'an'ı hafız ettim. Kur'an'la ilgili her şeyi konuştum, ettim, amel etmeye çalıştım. İlahir. Yalan söyledin kulum, yalan söyledin. Ne kadar bilgiliymiş, ne kadar alimmiş desinler diye bunu yaptın. Kur'an'ı ne güzel okuyor desinler diye Kur'an okudun. Alacağını da aldın dünyada. İltifatta oldu, alkışta oldu. Seni en güzel yerlerde oturttular, baş köşeye oturttular. Adın sanın yürüdü. Alacağını da aldın. Hadi şimdi cehennem. Aynı şey zengin adama da yapılacak. Gelecek zengin Müslüman diyecek ki Ya Rabbi ben senin için malımı feda ettim, senin yolunda harcadım. Yalan söylüyorsun kulum, yalan. Sen sadece ne cömert, bu adam ne kadar ikram ediyor, millet seni alkışlasın, başka başka şeyler söylesin. Zira orada bakın şirk devreye giriyor bir yönüyle. Siz Allah'tan değil de başkasından beklerseniz işin adı şirk olur, bunun başka bir izahı yok. Yalan söyledin kulum, alacağını da aldın, hadi cehenneme denilecek. Bu nedir? Bu niyet ahlakıdır. Konuşacağız diğer derslerde ama yola yakışmanın ne demek olduğunu anlama adına bu kutsi hadisi sizinle paylaşıyorum. Niyet ahlakı üzerinden bakın. Yola çıkmış değil mi? Hatta yolda şehit olarak işi noktalandırdığını düşünüyor. Ya da alim olarak noktalandırdığını düşünüyor. Ya da cömert işte infakı böyle en zirvede yaşayan bir Müslüman olarak noktalandırdığını düşünüyor. Yol yürüdüğünü düşünüyor ama yola yakışmamış. Yolun ahlakını kuşanmamış. Başka başka şeylerin ahlakını kuşanmış. Bu olduğu zaman da kıymetli kardeşlerim maalesef Allah'ın haydi cehenneme dediği bir noktayla karşı karşıya kalmak riski var. Kutsi hadis üzerinden biz bunu alıyoruz kıymetli kardeşlerim. Onun için yoldayız. İmanla beraber yola çıkmışız. Allah bu yolculuğumuzu en güzel şekilde sürdürmeyi ve tamamlamayı nasip etsin.